Hepinize merhaba arkadaşlar. Bana bayağıdır bisiklet videoları yeniden gelecek mi gelmeyecek mi diye sorular geliyordu. Bisiklet videosu geldi. Biraz böyle oturduğumuz yerden yapıyormuş gibi olacağız ama hiç de öyle değil. Şimdi bisikleti restore ettim. Bilenler bilir, takip edenler bilir. Daha önceden Carraro sıfır yirmi iki model bir bisikletim vardı. Carraro sıfır yirmi iki model bisikletimi çok yeni olmasına rağmen, iki bin on dokuz yılı olmasına rağmen restore ettim. Gelin isterseniz neden restore ettiğimi ya da nasıl restore ettiğimi vesaire bunların hepsini size hızlı bir şekilde anlatayım. Hadi başlıyoruz. Şimdi ben bisikleti iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında almıştım. Bisiklet çok yeni bir bisikletti aslına bakarsanız. Bayağı da ciddi kilometreler yaptım. Yani bin iki yüz bin üç yüz kilometre gibi bir kilometre yaptım bisikletle. Ama şöyle bir aksilik oldu. Ekim ayının sonuydu zannedersem. Yine iki bin on dokuz yılının Ekim ayının sonunda bisiklette bir kaza yaşadım ve bisiklet şu hale geldi. Sadece bisiklet o hale gelmedi. Benim de aslında sol ayağımda kırıklar oldu. İşte o fibula mı diyorlar. Fibulada çatlaklar oldu vesaire. Ben bayağı bir bisiklete binemedim. iki üç ay neredeyse topal gezdim. Hatta bazı videolarımda da görünüyordur yani. Her şey yoluna girdikten sonra ben bisikleti tekrar yaptırmaya karar verdim. Bu arada e, bisiklet o hale geldi diyorum ya, gerçekten sadece o hale gelmişti aslında. Ne kaynak yerlerinde ne kadroda vesaire herhangi bir problemi yoktu bisikletin. Ve bisikleti yaptırdım. Hemen hemen de üç yüz üç yüz elli gibi bir T L gibi bir rakam verdim. Burada Carraro'nun kendi servisi var Edirne'de. Oraya verdim. Onlar yaptılar. Aslına bakarsanız da bayağı güzel olmuştu. Hatta şöyle de resimlerini ekleyeyim hani sizle konuşurken. Arka planda da onlar oynasınlar. Bisiklet bayağı düzgün hale gelmişti. Ama gelin görün ki şöyle bir şey oldu. Hani o, o yaşadığım artık kazanın e, bende yarattığı bir psikolojik bir şey midir bilmiyorum ama bisiklete bir türlü böyle binesim gelmedi. Ayağım bir türlü işte E, gitmiyordu. İşte tembellik de girdi tabii, uzun zaman boyunca bisiklet sürme işimin verdiği bir tembellik de olmuş olabilir. Ama ben onu böyle biraz daha psikolojiye yordum ve dedim ki ben, benim ya bu bisikleti elden çıkarmam lazım ya da bambaşka bir bisiklet yapmam lazım. Ee, bambaşka bir bisiklet yapma kısmı beni daha çok cezbetti. Çünkü gidip daha iyi bir bisiklet alacaktım ama bu sefer binmeme ihtimalim vardı. O benim açımdan biraz problemli bir durum açıkçası. Çok Ee, hani o riske girmek istemedim. Sonra da e, birçok işte YouTube kanalında, birçok forumda bunu takip etmeye başladım. Ben bunu nasıl yaparım, nasıl ederim diye. Hızlı bir şekilde ben o bisikleti restore etmeye karar verdim. Önce şöyle bisikleti restore etmeye karar verirken bir e, karar sürecinde şöyle bir şey yaşadım. Hangi renge boyamalıyım, hangi zımparalar kullanmalıyım vesaire. Orada şöyle şeyler devreye girdi. YouTube'da birçok adam bunu kendi kafasına göre yapıyor. Kimisi binlik zımpara kullanıyor, kimisi yüzlük zımpara kullanıyor. Ben burada biraz kendi açıkçası iç sesimi dinledim ve e, zımparayı vesaire ona göre seçtim. E, yüz seksenlik zımpara olması lazım. Ağırlıklı bir kısmını e, onunla aldım boyalarını güzelce.
Frame'i söktükten sonra işte bu bütün komponentleri söktükten sonra güzelce yüz seksenlik zımparayla zımparaladım. Onun üzerine de böyle ince bir zımpara daha geçtim ki böyle hani o çok ciddi pütürlükler kalmasın diye. Bundan sonra da artık boyayı sipariş etme sürecine geldi. Bisikleti, kadroyu koydum kenara ve sipariş ettim. Edirne'de yaşadığım için sprey boya bulmak benim açımdan çok kolay olmadı. E ben de internetten siparişini verdim. Koçtaş'ın internet sitesine girdim. Oradan işte daha önce seçtiğim e, renklerin siparişini verdim. Bununla beraber işte astarın siparişini verdim. Astar boyanın bir tane de vernik boya siparişini verdim. Ve çıktım. Daha sonra e, sprey boyalar da elime gelince güzelce dışarıya çıktım ve önce bir astar attım. Ben ilk başta iki tane beyaz astar siparişi vermiştim ama o şöyle bir dezavantaj yarattı. Bütün kadronun tamamına yetmedi. E, kadronun tamamına yetmeyince ben sonra da, e, bir kere daha sipariş vermek zorunda kaldım. Bir tane daha beyaz boya siparişini verdim. Bu işleri de işte maskelemelerini yaptım vesaire ve çok güzel bir şekilde astar tarafını, işin astar tarafını da hallettim. Bisikletin aynı orijinal gibi olmasını istiyordum. Çünkü dedim ya hani yeni bir bisiklet, dışarıdan bakınca da yeni gibi görünsün. Sonra burada birkaç tane offsetle görüştüm. Bana dedim ki hani bu ölçülerde işte Carraro yazısı yazabilir misiniz? Mesela birazdan göreceksiniz ayrıntılarda. İsmimi yazdırmak istiyorum. İsmimi yazar mısınız? Yazarız ama bu kadar küçük yazamayız. Hani biz çok tavsiye etmiyoruz vesaire gibi böyle işi yokuşa sürücü cümleler kullanınca sonuçta bu hani spesifik bir iş ya. Böyle çok uğraşmayabilirler onun tasarım aşamasıyla vesaire. Hani daha büyük işlerle uğraşıyorlardır. Onları da bir şekilde anlamak lazım. Sonra ben Instagram'da bununla ilgili araştırma yaptım ve bir tane sticker yapan bir arkadaş buldum.
Böyle biraz profesyonel bir şey yapmaya çalıştım. O yüzden de sticker sipariş etmiştim. O stickerları almaya geldim.
Sağ olsun bana hızlı bir şekilde iki gün içerisinde benim istediğim bütün kalıpları hazırladı. İsmimi vesaire de yazdı ve gönderdi. Ee, bu stickerlar gelir gelmez de ben bunu kadronun spesifik yerlerine mümkün olduğunca da orijinalliğini bozmamaya çalışarak gerekli yapıştırmalarını yaptım. Ve bunun üzerine de e, dedim ya hani öyle ben sticker gibi görünmesini istemiyorum diye bu e, stickerların üzerine boyaları atmaya başladım. Toplamda üç tane boya kullandım. üç tane farklı renk kullandım. Maşaya ayrı kullandım. İşte ön tarafa ayrı kullandım. Arka tarafa ayrı renkler kullandım. Ve işin boya aşamasını bitirdikten sonra da güzelce vernikledim. Artık verniklemeden sonra da çok fazla bir iş kalmamıştı.
Şimdi şöyle bir göstereyim. Bu artık boyanmış hali. Gördüğünüz gibi kadroyu maviye boyadım. Ve şuralarda falan çok küçük böyle detaylarda sıkıntılar var ama neden kaynaklandı bilmiyorum açıkçası ama renk çok güzelmiş gerçekten. Ee, burayı da turuncuya boyadım. Bu arada bunu tek renk yapsaydım çok daha güzel olabilirdi hakikaten. Ee, Yani sonra yaptıktan sonra neden tek renk yapmadım dedim ama bu turuncu renk de buraya çok kötü olmadı.
İşte komponentlerini yerleştirdim. Bu arada hani sele tarafı da bayağı bir zarar görmüştü kaza sırasında. Fotoğraflarda görmüşsünüzdür. Ben yine de buraya koyayım. Siz yine de bir bakın oraya. Ondan sonra gidon bandı tarafında da birkaç tane hasar vardı. O taraflarda da ben birkaç tane güncelleme yapmak istiyordum bisikleti biraz da patlatabilmek amacıyla. Onları vesaire de taktım. Son aşamada da fren tellerinde falan birkaç tane sıkıntı fark ettim. Yani tam onların değişmesi gerekiyor gibi geldi. Burada bisikleti aldığım yerdeki arkadaşa götürdüm. Dedim ki sen bunu baştan sona güzelce bir topla, bunu bana öyle ver. Ee, işin çok büyük bir kısmını doksan doksan beşini ben yaptıktan sonra da işlerimin de yoğunluğu aslında buna biraz sebep. Yoksa olabildiğince kendim de yapmak istiyorum ama arkadaşa dedim ki al bunu sen komple topla. Topladı ve bisikleti aldım. İsterseniz gelin şimdi bisiklete hep beraber bir bakalım. Şimdi biraz da bisikletin bana maliyetlerinden bahsedeyim. Hani bu kadar değişik bir hale getirdik yani. Komple baştan başa yeni bir bisiklet yapmış gibi olduk. Çok da içime sindi bu arada. Onu hani kesinlikle söylemem gerekiyor. Bu işi yaptım ama bu iş bana kaça mal oldu? İstiyorsanız bir bunları sayalım tek tek. Maliyetlere başlamadan önce şunu açıklamam gerekiyor. bin yedi yüz küsür takipçili bir YouTube kanalıyım. Kesinlikle herhangi bir sponsorum vesaire yok dememe gerek yoktur herhalde. Zaten herhangi bir yerde de duyurmadım yani. Bak ben böyle bir şeye başlıyorum, çalışmaya başlıyorum diye herhangi bir yerde de duyurusunu yapmadım. Koçtaş'tan sipariş ettim bütün e, bu sprey boyayı e, oradan aldım. Toplamda iki yüz yirmi T L gibi bir harcama yapmışım. İşte kargo paraları falan da bu e, rakamların içerisine dahil. Sadece boya tarafı bana iki yüz yirmi T L'ye mal oldu. Boyalardan sonra işin zımpara kısmı var. İşte temizleyici aparatlar, V D kırklar vesaire var. Toplamda bu tarafa da yüz T L gibi bir rakam çıktı. Orada V D kırkın maliyeti açıkçası biraz yukarıya çıkardı. Mazot çok tutmadı, on lira gibi tuttu. Bir de ben çok farklı zımparalar aldım denemek için.
O zımparaların da maliyeti farklı farklı aldığım için yüksek tuttu. Ama orayı toplamda yüz T L gibi bir rakam sayabilirim. Seleyi değiştirdiğimden bahsetmiştim. Sele, Sele İtalya'nın bir selesini aldım. Gayet güzel, hoşuma giden bir seleydi. yüz seksen beş T L'de sele için verdim. Beyaz bir sele. Gidon bandıyla da uyumlu ol-, olmasını özellikle istedim. Gidon bandını da beyaz seçtim. Gidon bandına da yüz yirmi T L gibi bir rakam verdim. E, ikisi bana üç yüz beş T L'ye geldi. Onu da internetten, e, bir alışveriş sitesinden aldım diyebilirim. S P D pedal aldım. En çok istediğim şeylerden bir tanesiydi. Bir, bir işi yapıyorsanız hakkını vereceksiniz. Hep öyle bakarım olaya. E, olabildiğince de öyle yapmaya çalışırım zamanım olduğu müddetçe. Para kazanıyorsam hele ki o işten kesinlikle en iyisini yaparım. Ee, orada da, e, bisiklet sürüyorsam da en iyi şekilde sürmek istedim. Bunun için de bir S P D pedal aldım. Yine Shimano'nun, e, S P D pedalı. Ona da üç yüz T L gibi bir rakam verdim. Bisikletin sökülmesi, toplanması aslında normalde bunun bir maliyet kaleminin olmaması lazım ama bende var. Çünkü anahtar vesaire, e, son birkaç tane parça çıkarırken anahtarım yoktu. Baktım anahtarların maliyeti de pahalı. Götüreyim dedim, kendim söktüreyim, kendim taktırayım. Ee, o parçalar için zaten kesin gidecektim yani bisikletçiye. Velhasıl kelam on T L sökme için verdim, doksan T L takma için verdim ama bahsettim ya, fren telleri ve vites tellerinde problem vardı. Komple onlar da değiştiği için aslında bu kadar tuttu. Toplamda sökme, işte takma, o vites telleri ve fren tellerinin bana maliyeti yüz T L oldu. Son olarak da e, bundan sonra öyle çok performanslı kullanmam, direkt hız odaklı olmam, biraz daha gezinti odaklı olurum diye de bir tane gidonun altına işte gidon çantası aldım. Onu da Decathlon'dan aldım. altmış lira gibi bir rakamda ona verdim. Toplamda her şeyin maliyeti bana yağıyla balıyla her şeyi bin seksen beş T L'ye geldi. bin seksen beş T L'ye yepyeni bir bisikletim oldu. Şimdi sorgulayabilirsiniz, niye yeni bisiklet almadın, niye gittin, işte zaten iki bin on dokuz model bisikletini vardı, daha bir yıllık bir bisikletti, niye böyle bir şeye giriştin diye. E, psikolojik sebeplerini vesaire saydım size. Kesinlikle eski bisikletime binmeyi düşünmüyordum. Ya gidecektim yeni bir bisiklet alacaktım. Orada işte Specialized'lar falan devreye giriyordu. E, o yüzden de hani o kadar çok masraf etmeyeyim. Bir de acaba bisiklete tekrar binecek miyim, binmeyecek miyim? Bunu da çok net bilmiyordum. En azından kendim bir şeyler yapayım, kendim bir emek harcayayım ki belki hani e, bisiklete binerim, onunla gezerim. E, Ben, bu, ben, bu arada daha çok keyif verdi bana, onu kesinlikle söyleyebilirim yani. Resmen el emeği, göz nuru, tamamen böyle kendi emeğimle, böyle gücümle ortaya çıkan bir bisiklet var şu anda. Evet arkadaşlar, benim bu videodan anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Lütfen e, bisiklet hakkındaki yorumlarınızı da e, bu videonun altına yazmayı unutmayın. Kafanıza takılan bir şey olursa da mutlaka sorun. Her türlü videoda her türlü cevabı veriyorum. Hiç problem değil yani. Yorumlarınıza da cevabı veriyor olurum.
Benim bu videodan anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.